Merhabalar. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, bize tavsiyede bulunur musunuz? Ne yapmamız lazım? Uyanış, aydınlanma döngüsü içerisinde, yani uyanış başladı ve biz aydınlanıncaya kadar ne yapmamız lazım? Nasıl davranmamız lazım? Nasıl hareket etmemiz lazım? Bir şeyler yapmak istiyoruz. Çünkü insan yapmaya programlı olduğu için hiçbir şey yapmadan duramıyor. Hiçbir şey yapamadan duramadığı için de doğru şeyler, yani bizim için doğru olan nedir? Bunu artık bilemiyoruz. Ne yana gitsek, ne yapsak kendimiz için faydalı bir şey yapabiliriz. Bunların artık doğrusunu yanlışını birbirinden ayırt edemiyoruz. Bu konuda bizi destekler misiniz, yardımcı olur musunuz diyorlar. Benimle işte birebir görüşmek istiyor çoğu kişi, seans almak istiyor. Evet, çok gerekmedikçe seans uygulamıyorum. Zaten YouTube kanalında videoları ücretsiz bir şekilde yayınlıyorum ve paylaşıyorum. İnsanlara faydalı olmak adına. Bu videoları seyrederek de bir takım idraklere, bir takım farkındalıklara çok şükür varan birçok insan var. Bu da benim videoları çekmem konusunda beni daha çok şevk veriyor bana ve işe yararlılığını görmek beni mutlu ediyor, keyif veriyor. Türkiye'nin birçok yerinden birçok insan sağ olsun mesaj atıyor, arıyor, yazıyor, tavsiyede bulunuyorlar. Bazı kişilerle özel birebir seanslar uyguluyorum. Onlar başka insanlara aktarıyorlar. Bir şekilde buluşuyoruz nasibimiz olduğu kişilerle. Seanslar uyguluyorum. Fakat gerekmediği sürece kimsenin herhangi bir maddi olarak özellikle sıkıntıda olanlar videoları seyrederek belirli açılımlar yaşayabiliyorlar. Belirli bir farkındalığa uyanabiliyorlar. Belirli bir idrake uyanabiliyorlar, uyarlanabiliyorlar. Bunu gözlemlemeye başladım. Yaklaşık bir yıldır çekiyorum video. Daha önceden gruplar kuruyordum ve bu gruplara çektiğim videoları atıyordum, paylaşıyordum. Gün içerisinde haftalık videolar çekiyordum ve gruplara atıyordum videoları. Belirli başlı kitleler, yani işte 10-15 kişilik gruplar kurup 10-15 kişiye birden atıyordum. Daha sonra insanlar çoğalmaya başlayınca herkes bir şekilde bir takım sorular bende de Her geçiş aşamasında farklı bir sürece geçtiğimiz için belirli bir dönem hiçbir şekilde kendime bile faydam yoktu. Kendime bile faydamın olmadığı alanlarda tüm grupları kapattım, tüm seanslarımı iptal ettim. Çünkü yeni bir algı boyutuna geçtiğiniz zaman oradaki oluşumu tamamen sindirebilmeniz, hazmedebilmeniz için yapabileceğiniz en muhteşem şey hiçbir şey yapmamaktır. Yalnız kalmak, kendinizi gözlemlemek ve herhangi bir eylemde, fikirde, düşüncede bulunmamaktır. Bu da genelde 5. boyut algısında olur. 5. boyut algısına gelen kişilere bunu tavsiye ediyorum. Herhangi bir gruba üye olmayın, herhangi bir tarikata, herhangi bir ritüele bağlı kalmayın. Hiçbir şey yapmamayı tercih edin. Sadece hayatı yaşayın. Günlük aktivitelerinizi yerine getirin. 5. boyut algısından çıkmanın en kestirme yolu bu. Fakat daha alt çakra boyutundaki kişiler, 1. boyut, 2. boyut algısındaki kişilerin yapabileceği, 3. boyut algısındaki kişilerin yapabileceği bazı ritüeller var. Bazı eylemlerde bulunabilirler. Bunlardan birkaç tanesini sıraladım. Yani not tuttum, yazdım. Benim de geçmişte deneyimlediğim, yaptığım, tecrübe ettiğim şeyler bunlar. Kendi uyguladığım şeylerden bahsediyorum. Ben biraz daha şamanizm başlığı altında ritüellere başladım. Şamanik öğretilerle, sevgi dilini kullanarak, sevgi bilincini daha çok enerjisini kullanarak çalışmalar yaptım o süreçlerde. Bunlarla ilgili de birçok ritüeller geliştirdim, birçok çalışmalar geliştirdim. Bana faydası oldu. Çevremde uyguladığım kişilere de çok faydası oldu. Daha sonra 5. boyuttayken hepsini bıraktım. Şu anda da 1. 2. boyut algısındaki gelen kişilere tavsiyeler veriyorum. Seanslar uyguluyorum. Gerekirse. Gerekmediği sürece sadece videoları seyretmeniz yeterli. Evet, birinci aşamada ne yapabiliriz? Yani birinci ve ikinci ve üçüncü boyut algısındaysanız, mutlak bir şey yapmak istiyorsanız, Yeni yeni yollar arıyorsanız, yeni yeni çözümler, bir takım şeylerle tanışıyorsanız mutlaka ikinci boyut algısındasınız demektir. Geçenlerde bir ablamız mesela işte şey dedi, Mevlana Kardeşlik Birliği diye bir şey var dedi. Oraya üye oldum. Gittim dedi, işte bana aidat bir sözleşme imzalattılar. Bir aidat ödettiler ve her ayda düzenli bir şekilde işte aidat ödeneceğini vurguladılar. İşte gittik, bir evin içerisine girdik. Tüm perdeler kapatıldı. İşte uzaylıların olduğu Mevlana Kardeşlik Birliği denilince dedi ben sevgi boyutunda işte biz bildiğimiz Mevlana <laughs> tasavvuf ehli olduklarını düşündüm dedi. Ama gittiğim zaman dedi tasavvufla hiçbir alakası yok. İşte UFO'ların geleceğini, uzaylıların geleceğini, mesaj getirdiklerini, vahiy indiğini falan dile getirdiklerini, fasikül verdiklerini, bunları oturup yazmamız gerektiğini falan söyledi. Ve çok korktum dedi. Yani çok farklı geldi. Ben normalde dedi tasavvuf olarak düşünüp gittim dedi. Hiç düşünmediğim, hiç aklımda olmayan birçok şey bana söylediler ve ben korktum dedi. Videonuzu izledim ve sizinle görüşmek istiyorum dedi. Özellikle Reiki videosundan sonra. Ve bununla ilgili de sıkıntı yaşadığını, korktuğunu dile getirdi. İşte sözleşmeyi de iptal ettiği zamanda bir takım işte cehenneme atılacağını, cennetten kovulacağını, birçok şey yaşayacağını dile getirmişler. Bu tarz şeylere lütfen inanmayın. Yani evet, ikinci boyut algısındaki kişilerin belirli başlı aldıkları verilerdir bunlar. Bunlara UFO derler, işte cinler musallat oldu denilir, işte farklı varlıklarla iletişim kuruyorum denilir. Çünkü ikinci bir varlık vardır. Arada X bir kişi vardır. X bir varlık vardır, pardon. Ve ikinci boyut algısındayken bunlar mutlak yaşanılan şeylerdir. Bulunduğu noktada kişilerin anlattıkları şey de doğrudur kendilerince. Çünkü o noktada dışarıdan bir veri gelir, bazı şeyleri algılamaya başlar kişi ve bunun vahiy olduğunu iddia edebilir. Bunun işte bir bildiri olduğunu iddia edebilir. Bunun X bir varlık tarafından ona sunulduğunu da söyleyebilir. Çünkü kendisinde böyle bir şeyin mevcutta var olduğunu algılayamaz. Oysa ki yazılmış levha dediğimiz bir levha var. Levh-i mahfuz dediğimiz ve levh-i mahfuz levhası açığa çıktığı zaman insan bedeninde insan Birçok maddeyle dış etkendeki, iç ve dış alemindeki birçok etkenle birlik içerisine girebiliyor. Onun ham maddesinin ne olduğunu, özünün ne olduğunu, içeriğinin ne olduğunu algılaması için belirli başlı veriler geliyor. Fakat üst boyutta bir videoda daha bahsetmiştim. Yani 6. ve 7. boyuttaki kişilerin idrak edip de hazmedip dağıttığı posadır bunlar. Yani ikinci boyuttaki alan ve bunun gerçek içeriğini bilmediği için 6'ya ve 7'ye henüz ulaşmadığından dolayı ikinci çakra boyutuyla yorum yapıyor. İkinci çakra boyutuyla yorum yapan kişi mutlak X bir varlıktan bahseder. İkinci bir varlık vardır. Ve ikinci bir varlık varsa o zaman dualite var, ikilik var. Bu farklı bir alan, farklı bir konu. Daha sonra bunun da içeriğine değiniriz ama bu tarz şeylere işte cehenneme atılacaksınız, cennetten kovulacaksınız, bu aidatı ödemezseniz şöyle böyle gibi şeylere inanmayın. Kendinizi de sıkıntıya sokmayın. Allah sizinle, Allah sizin vekilinizdir. Allah'a sığının. Her an her yerde olan Allah bizimle birlikte ve bizi yalnız bırakmıyor hamdolsun. Onun üstünde bir güç yok. O yüzden kimsenin sözüne itimat etmeyin. Sadece Allah deyin yeter. Gelelim tavsiyelere. Bol bol su için. Birinci vurgum bu. Para, ev, mal, mülk size hiçbir zaman için bir yaşam sunmaz. Aklınızda olsun. Ama bir yudum su size bir yaşam bağışlar. İnsan susuz ölür ama evi, malı, mülkü, parası olduğu zaman ölmeyecek anlamına gelmez. İnsanı hayatta tutan en büyük yaşam enerjisi sudur. Bol bol su tüketin. Tavsiyem. Çünkü su yaşam kaynağı. İkinci tavsiyem bol bol toprakta yalın ayak yürüyün. Çıplak ayakla toprağa basın, toprakla temas edin. Tüm negatif enerjileri alıp barındıran bir eksendir toprak ve güç verir bize. Bizi kökler, enerji verir, yeniler, tazeler. Bol bol sebze ve meyve tüketin. Fakat sebzeyi, meyveyi mümkünse dalından, yani bu ille her şeyi dalından yetiştirip yiyin demek anlamında gelmiyor. Ya yürürken yerden bir bitki bile kopartıp salatasını yapabilirsiniz. Yani topraktan elinizin değip de koparabildiğiniz bazı şeyleri tüketebilirseniz sizin için faydalı olur. Birebir kendi topladığınız bir çiçeği sulayın. Mesela bir çiçek yetiştirin. Yani topraktan meyveyi alıp yiyemiyorsanız da toprak, çünkü şu an herkes apartmanda oturduğu için böyle bir lüksümüz yok. Yalnız köyden sebze meyve falan getirmeyin çünkü Siz İstanbul'da yaşıyorsanız İstanbul şartlarına göre sebze ve meyve tüketin. Yani kalkıp da işte kişi Karslıdır, Ağrılıdır, Trabzonludur gidip de oradaki mahsulü getirip İstanbul'da tüketmeyin. Artık siz oradan çıktınız. Yeni bir bilinç aşamasına geçtiniz. Eski bilinçle beslenmenin bir mantığı yok. Çünkü siz buraya uyarlanmanız gerekiyor. İstanbul'daysanız İstanbul'a, Gebze'deyseniz Gebze'ye, Ankara'daysanız Ankara'nın hava şartlarına, iklim şartlarına, yiyecek ve içeceklerine uyarlanıp o bilinci yükseltmeniz gerekiyor. Organik diyerek de memleketten <laughs> yiyecek içecek getirmeyin. Bu sizi o bilinçte tutar. Eski bilinçte tutar. Ataların bilincinde tutar. Çiçek sulayın. Bir ağaç dikin mutlak. Bir meyve ağacı dikip bağışlayabilirsiniz bir kuruma. Veya bir çam ağacı. Bol bol güneşlenin. Yani güneşi nerede görürseniz görün mutlaka güneşlenin. D vitamini kış aylarında çok önemlidir. Kış aylarında güneşi görmediğiniz zamanlarda mutlak D vitamini tüketin. D vitamini takviyesi ve magnezyum takviyesi mutlaka yapın. Çünkü bu genelde depresyon, kış aylarında D vitamini eksik olduğunda depresyon tanısı konulur. Ruhsal bir çöküştür bu. Doktorlar da bunu D vitamini eksikliğinden ve depresyon tanısı koyarlar. Oysa kişide D vitamini eksikliği vardır. Bunu giderdiğiniz zaman depresyonunuz da ortadan kalkar. Ruhsal sorunlarınız da ortadan kalkar. Dördüncü, tek tip beslenin. Yani çok karışık bir sofrada pilav, çorba, makarna vesaire her yemeği yemeyin. Her öğün bir veya iki çeşit yemek tüketmeye çalışın. Karıştırmayın. Tek tip beslenin ki üçüncü çakra biraz rahatlasın. Et tüketebilirsiniz. Et üçüncü çakrayı zorlayabilir ve zorladığı zaman da yükselişi. Tabii çok tükettiğiniz zaman da egonuz çok güçlü olur. Onu aşmak da daha zorlaşır. Kararında tüketebilirsiniz. Evet. Tek tip beslenin dedik. Evdeki bozuk cihazlarınızı atın veya tamir edin. Eski eşyalarınızı ihtiyaç sahibine verin. Fazla kıyafetlerinizi dağıtın. Kıyafetlerinizi ve ayakkabılarınızı biriktirmeyin. Paylaşın. İnsanlara verin, ihtiyaç sahiplerine. Çekmecelerinizi mutlaka düzenleyin.
Yatak odanızda turuncu rengi, oturma odanızda sarıyı, mutfağınızda da kırmızı rengi barındıran bazı objeler kullanabilirsiniz. Bunlara da dikkat ederseniz bunlar da sizin için destekleyici olur. Çünkü birinci çakra kırmızı, ikinci çakra sarı, üçüncü çakra turuncuyu temsil eder. İkinci çakra turuncu, üçüncü çakra sarıyı temsil eder, pardon. Bu çakralara da dışarıdan takviye vermiş olursunuz. Bu tarz, bu tonlardaki meyveler de o çakraları besler, aklınızda olsun. Yani işte bir portakal tüketimi veya bir mandalina tüketimi üçüncü çakranızı besleyecektir. Çünkü gastrit vardır biliyorsunuz portakalda. Onu yediğiniz zaman mide böyle bir ekşime, bir yanma yapar. Fakat mideyi en azından zorlar ve güçlü kılmaya çalışır. Bunun yanı sıra işte kırmızı yiyecekler, domates gibi. Onlar da kök algısını, birinci çakrayı besler. İşte yeşil bitkiler daha çok kalp çakrasını besler. Mor yiyecekler daha çok yedinci çakrayı besler. Bu tarz şeyler renklerden de içimizde de çünkü bu renkler mevcut. Dışımızda nasıl ki gökkuşağı varsa, bin bir çeşit çiçekler, renkler varsa içimizde de çakralarımızın renkleri var. Enerji merkezlerimizin renkleri var. Bunlar da zaten fark etmeye başlarsınız. Hani ben çok kısa değiniyorum genelde videolara. Çünkü her şeyi açarak vermek istemiyorum. Biraz da insanlar ufacık değindiğim zaman sorgulama, biraz daha farkındalıkla, aa işte bir tane bir şey söyledi. Demek ki bu da bundanmış, bu da böyle oluyormuş gibi sorgulamaya geçsinler istiyorum. O yüzden çok sırayla şu şu meyve şuraya demeyeceğim. Bazı noktalarda siz kendiniz bulun. <laughs> Ben başlıkları vereyim. Siz içeriği hazırlayın. <laughs> Böylelikle birbirimizi desteklemiş olalım. Bol bol duş alın. Yıkanın. Arının. Dilinizi temizleyin. Yalan konuşmayın. Kimsenin dedikodusunu yapmayın. İftira atmayın. Olumsuz kelimeler kullanmamaya dikkat edin. Bunlar sizi dengede tutacaktır. Huzurda olmanızı sağlayacaktır. Evet. Daha önce öneriler bölümünde de, öneriler videosunda da daha farklı bilgiler paylaşmıştım. Bunlar da daha farklı ilerleyen süreçlerde yine ufak ufak bazı bilgileri paylaşacağım sizlerle. Sevgiyle kalın.